Drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Hepinize tekrardan merhaba gençler. Ben Çakrak TV. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber eminim ki zamanında hepinizin bildiği, belki de oynadığı Atlas Oyuncu tekrardan eski günlerine gelmek istiyor gençler. Ben de bugün sizlere Atlas Oyuncu serverını hala aranızda bilmeyenler varsa sizlere Atlas Oyuncu'yu tanıtmak, göstermek istiyorum. Öncelikle şu anda videoyu izleyen sen yaklaş yaklaş yaklaş. Şu anda videoyu hala beğenmediysen beğenmeyi, ayrıca kanala hala abone değilsen abone olmayı unutma. Her neyse. Gençler bu arada size serverınızı tanıtım yaptırmak istiyorsanız Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Gençler Atlas oyunu zamanında benim duyduğum bu serverda. Arkadaşlarım oynuyordu ama ben hiç girmemiştim. Skyblock o zamanlar çünkü oynamıyordum. Ama bugün tekrar artık Atlas oyuncudayız.
What do you call yourself? Huh? Como se llama?
Antonio Montana.
Mad liberator, death operator.
Gençler Atlas oyuncu Skyblock üzerine kurulmuş bir server. Direkt burada doğuyorsunuz böyle. İlk başta yazıyor burada. Atlas oyunu Skyblock sunucumuza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sunucumuza oy vererek ödülleri almayı unutma. Gerekli tüm bilgileri öğrenmek için slash bilgi. Gençler server'a geldiniz bak. İlk başta yapacağınız şey slash vote. Tıklıyorsun. Buna tıklıyorsun. Şuradaki linke tıklıyorsunuz. Votenizi veriyorsunuz ve ödülleri kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun, hem de sunucuyu desteklemiş oluyorsunuz. Geldik. Hemen bakalım şöyle. Şurada hemen bir dedemiz var. Şu dedeyle çok aramız iyi olmasa da Atlas oyuncularımız iyi, şükürler olsun. Gençler burada mağazamız var. Mağazada ne yazıyor? Buradan VIP ürünleri hakkında bilgi alıp görüntüleyebilirsiniz diyor. Normal VIP'miz 80 kredi 30 gün boyuncaymış. Ayrıca Feed, Head ve Craft gibi yetkiler veriyormuş. VIP Plus'ımız 130 kredi. MVIP 180, ben MVIP alabilirim büyük ihtimal çünkü rengi de çok hoşuma gitti. Atlas en büyük VIP'si 250 kredi. Şu anda bakalım. Atlas olanlar Ankoristler var, Bobby'ler var. Hepsi Atlas almış. Gibi gibi siz de buradan VIP alabilirsiniz. Gençler burada günlük ödüllerimiz var. Günlük ödül alma ben almışım buradan. Bir sonraki için 23 saat 35 dakika falan filan beklemem gerekiyormuş. Burada düellerimiz var. Buradan gençler birbirinize duel atıp arkadaşınızla duel atıp duel atabilirsiniz. Vs atabilirsiniz. Buradan para karşılığı atabiliyorsunuz. Normal duel de atabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan slash kitler falan da var zaten. Burada gençler direkt portala girerek Skyblock adanıza gidebiliyorsunuz. Başlatabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Asistanımız var burada. Sunucu ait bilgilerimiz var burada. İşte komutlarımız, VIP gibi gibi detaylı olarak her şeyi buradan ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında burada takım sıralamamız. Şu anda Atlas oyuncunun birincisi Bay Kaptan'ın takımıymış. İkincisi Lekuat. Üçüncüsü Ninja Bonj'un ekibiymiş. Ayrıca maden sıralamasını şöyle göstereyim. Ninja Bon burada birinciymiş. Burada da üretim sıralaması Bedirhan. Ninja iyi oynuyormuş. Ninjalar belki de ileride birinci olabilir ama fark biraz fazlaymış. Her neyse.
Işınlanma noktaları yani slash warp aslında gençler kısaca burası. Galiba değil mi? Aynen slash warp gençler. Buradan işte zindan var, edit dünyası var, nether dünyası var, market, kasalar, balıkçı, arena gibi gibi şeyler var. Bilginiz olsun. Onun dışında şu anda spawn'ı daha göstermeyi unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu arkaya doğru gidelim biraz. Gençler burada parkur yarışı var. Burası çok zevkli. Ben bunu yapıyorum kaç saattir. Tıkladık. Bakın neredeydi o? Hop 1. Hop. Hop. Biraz da zaman var. Ah, skorum 12'ymiş. Son kez deniyorum beyler.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Lan blok göremedim. Bu arada 20 bakiye de vermiş bana. İyi iyi. Buradan güzel güzel para kasılabilir. Şimdi gençler ilk başta kasalarımıza gidelim bir warp diyelim. Gençler şimdi kasalara geldik. Kasalarımızı göstereyim sizlere. İlk başta hangisinden başlayalım? Ödül kasasından başlayalım. Hangisi oluyor o? Ödül kasamızda kasa görüntülemek için sağa tıklayın diyor. Sağa tıkladım.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Tam tersiymiş pardon. <laughs> Ödül kasamızdan çıkması gerekenler bunlarmış. Şalkır kabuğu keşiş saymış ama çıkmadı. Bize çöp çıktı galiba. Aynen ekmek çıktı. Ekmeği yeriz güzel. Onun dışında başka ne var burada düşük şeyli? O zaman zindan kasasından başlıyorum. Zindan kasası hangisisin? Busun. Bakalım içine ne varmış gençler. Yine zindan itemleri galiba. Of şu nedir yıldızı falan çıksa fener yapsak çok güzel olmaz mı beyler ya? Zümrüt, örümcek gözü. Bize kesin buradan kum veya toprak gelir. Hadi bakalım. Açtım. 8 tane kızıltaş geldi. Çöp. %4 şans. Yok. Bu da olmadı hocam. Bu da olmadı. Şimdi gençler şans kasası. Bakalım burada ne varmış? Şans kasamızda. 30K oyun parası gelse çok tatlı olmaz mı ya? Veya verimlilik 5 kazma. Uf. Elmas blok da olur. Zümrüt blok da olur. Her şey çok güzel buradan. Ama bize tabii gelecek şey kömürdür kesin. Veya yumurta. Of, papağan da olabilir. Bak şu an çok heyecanlandım aslında. Bu şans kasamız. Açtım. 8 tane elmas. Yine kötü geldi ya. Bunu da envanterime koydum. VIP kasamız nerede? VIP. Bunu en son açacağım bakalım. Ve en son efsane kasasını açarız. VIP kasasını açtım. Of ne olduğunu gör. Bakmayı unuttuk ama çok güzel şeyler varmış aslında ya. Ulan buradan nasıl bu çıkar ya? Şunca şey varken bize niye bu çıktı beyler? Ya spawner falan gelse çok çok tatlı olurdu aslında ya. Papağan bile olurdu. Ben papağana bile okeydim aslında. Setimize giymiş olalım şöyle. Gençler şimdi spawner kasasına bakalım ilk başta neler çıkıyor içine. İnek spawner, tavuk, domuz, iron golem, guardian, blaze, zombi, iskelet, örümcek, creeper, koyun. Ben golem istiyorum ya. Ben golem istiyorum abi. Demirden paramızı buluruz. Of bu da çok güzelmiş ya. Gençler spawner kasamızı açıyorum. Açtım. Blaze geldi. Yok yok şansımız yok. Artık gençler şu anda hepiniz gözlerinizi kapatın.
You look lonely. I can fix that.
Şu anda like atanlara özel, hala atmamış ve şu an atıyor olanlara özel açıyorum bu kasayı. Hazır mısınız? Her şey çok güzel buradaki. Ya buradan ya bir set verme, her şeye tamamım ya. VIP of, VIP verse bir de. VIP vermiş, şu an YouTuber tagımız var. Bana versene şuradan 64 elmas blok. Of, VIP kasası anahtarı da olabilir. Fark etmez. Açtım. İskelet spawner geldi. Okey, spawner yine yani setlerden falan daha iyidir. Son kasamız gençler. Bunu açmak için Warp Edit diyoruz buradan. Warp Edit'imize geldik. Buradan bir edit anahtarı kazanabilirsiniz diyor. Buradan da kasamız hemen karşımızda gözüküyor. Buradan da sünger kasabilirsiniz. Eskiden ben böyle yerlerde çok kasardım. Hatırlıyorum. Arkadaşlar edit kasamızdan çıkanları gösteriyorum sizlere. Of, edit kasası da çok iyiymiş. Spamların şansları çok düşük. Elmas bloklar falan var. Bize kesin set çıkacak tabii ki de. Oyun parası, şans kasası, ödül kasası gibi şeyler var burada da. Shulker'ı istiyorum. Hadi oğlum. Hadi lütfen. Bir kere istediğim çıksın. Açtım. 5K oyun parası çıktı. Çok güzel. Güzel güzel. Gayet güzel. 5K oyun parası bence gayet güzel. Şimdi gençler. Warp dedim. Gençler arenamız burasıymış. Bir arkadaş var mesela. Şimdi geldim buraya. Gel buraya. Gel. Gel Yusuf. Yusuf gel buraya Yusuf. Kaçamayacaksın. Hayır. Yusuf hemen keselim keselim keselim. Beni bekle. Hop. Hop. Yusuf'u şöyle. Hop. Ölmesi lazım bu ite. Hop. Kestik. Tamamdır. Düşman öldükten sonra savaştan çıkıyormuşuz. Güzel. Arkadaşlar bu arada buranın şöyle bir özelliği var. Ölünce itemlerinizi kaybetmezsiniz. Yani ölseniz bile itemleriniz düşmüyor. Bilginiz olsun. Warp diyorum şimdi. Balıkçıya gidelim. Buradan balık tutuyorsunuz. Abi pardon. Selamünaleyküm. Buradan o en çok balık tutan kimmiş? Furley'miş. Oyun TL Furkan. Buradan yem marketi alabiliyorsunuz. Çok güzel olmuş ya bu gerçekten. Balık marketi. Oltanızı buradan tutuyorsunuz. Buradan yeminizi alıyorsunuz. Çok çok güzel. Buradan da balıkları satabiliyorsunuz. Minikler 4-5 oyun parası. Normaller 20, uzunlar 50, kayıp balık memolar 100'müş. Onun dışında slash warp dedim. Kasaları göstererek marketi gösterelim sizlere. Gençler buradan direkt slash marketten de yapabiliyorsunuz bunları. Oyuncu market, sunucu market, çiftçi, özel sandık, minyon market gibi minyon marketler çok işe yarıyor bu arada. Sunucu marketten de buradan işte blok marketi gibi gibi şeyler bakabiliyorsunuz. Onun dışında warp diyorum. Gençler Nether'a gitmek için slash nether ile kilidini açın diyor. Slash nether yazıyoruz. Yazdım. 30.000 para istiyor. Paramız yok. Yok gidemiyoruz. Nether için 30k para lazım. Şuraya gidemiyoruz. Edit dünyasını gördük. Zindan. Başlatsak mı? Hadi bir deneyelim bakalım. Gençler zindandayız şu anda. Zindanda biletimiz olmadığı için giremiyoruz ama zindan biletimiz olsaydı buradan direkt key'imizle, anahtarımıza girebiliyorduk. Onun dışında artık en ada reklam verelim mi mesela? Ada reklam dedim. 1K varmış. Reklam ver.
Reklam ver yazdım. Cart curt.
Cart curt. Cart.
Çakrak TV adasına davet ediyor. İsvar Çakrak TV mesaj cart curt. Tamamdır. Arkadaşlar gereksiz adana reklam verdiğim için uyarı yedim. Her neyse gençler, devam ediyoruz. Şimdi slash is yazıyorum buradan. Ada oluşturmada tıkladım. Adamıza geldik. Burada Atlas Oyuncu hoş geldin Çakrak TV, bol şanslar diyor. Gençler burada bir tane ineğimiz var. Adı da Momo. <laughs> Yeni dostum bundan sonra Momo. Bundan sonra seninle beraber bu adada büyüyeceğiz. Bu odayı genişleteceğiz. Ada sınırımız şu anda böyle bu kadar. Bakalım sandığımızda ne var? Sandıktan buz, lavla beraber bir tane hemen crafting şey yapalım. Crafting demişim. Lav şeyi yapalım. Bir tane daha kıracağız şuradan. Bunu buradan kırdık. Lavı buraya koydum. Tam tersi olabilir ama olsun. Çok bir şey fark etmez. Aynen. Buradan da bunu kıracağız böyle. Gençler buradan hemen odun kıralım bir tane. Hemen bir tane taş kazma yapmak istiyorum. Hop bir tane şundan, bir tane bundan yaptık. Şunu kullanalım. Bu daha rahat oluyor benim için ya. Hop yaptık bir tane. Tamam, buradan taş kazmaya başlayalım hemen böyle. Evet, yanlış yaptım ama bunu shift sağ tıkla beraber tekrar geri alabiliyoruz gençler. <laughs> Durun. Şimdi bunu buradan kıracağız. Böyle yapacağız. Tamam. Gençler ben orada kırık taş jeneratörü düzeltirken sizlere bir şey söylemek istiyorum. 3000 abone olmamıza çok çok az kaldı. Şu anda yaklaşık 80 veya 70 abone kalmış olması lazım. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca Atlas Oyunu serverını bir seri çekelim. Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada bunu da bayağıdır yapmıyorum. Kusura bakmayın ya. Bayağıdır o kırık taş şeyini unutmuşum ama hatırlamış oldum. Şimdi videoya devam edebiliriz. Gençler buradan da hemen bir tane fırın yapmak istiyorum. Fırın. Fırınımızı yaptık. Fırını da koydum şöyle. İnekçim çekilebilir misin? Şunu da İslam bakalım. Adana git, ada sınırı, Adana ayarla, sıralama, ada seviyesi, ada üyeleri, warplar, ada yükseltme, ada silme gibi komutlarımız var. Ayrıca buradan da gösteriyor adamızı ne zaman oluşturduğumuz. Buradan mesela ada sınırı dediğimiz zaman ada sınırını böyle kapatabiliyoruz. Bence daha güzel gözüküyor böyle. Şu anda videodayken bu arada Dark Kings diye birisi abone oldu. Kankam teşekkür ederim. Videoda çıkmış oldum bak böylelikle. <laughs> Teşekkürler. Bunu da buradan koyup böyle taşlarımızı pişirebiliriz. Bilginiz olsun. Ama tabii benim fidanlara da ihtiyacım var. Çünkü odun sınırı sıkıntısı çekmememiz gerekiyor. Gençler tam da bir tane fidanımız geldi hemen elimize. Şunu kıralım ağacımızı komple.
Tamamdır. Tekrardan bu fidanımızı şöyle şuraya doğru koyalım. İnek bak, adı küçücük, sen çok yer kaplıyorsun ama böyle anlaşamayız biz seninle. Birazcık kenara doğru geçer misin? Aynen. Hadi. Hadi. Heh, tam burada dur böyle. Hatta seni oraya hapsediyorum. Senin yeni evin bundan sonra burası. Tamam. İneği de buraya sakladık beyler. İnekciğim kusura bakma ama adamız çok küçük yani. Seni buraya koymak zorundayım. Her neyse, fırınımızı hemen biraz daha pişirelim. Şunları koyalım şöyle. Taş yaptık. Bir tane daha getirsene hemen. Ver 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 ver. Aldık gençler. Crafting table'a geliyoruz. Taş tuğla diyoruz. Hemen taş tuğlamızı yapıyoruz. Ve adamımızı bu şekilde büyüteceğiz. Of, yanlış koyduk. Eğer gençler tekrardan söylüyorum, bu serverda yani Atlas Oyuncu'da Skyblock serisi yapmamı istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Bilginiz olsun. Her neyse gençler, videoda unuttuğum bir şey varsa onları slash bilgiden tekrardan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buradan şöyle rütbeler falan görebiliyorsunuz. Toprak, kırık taş, odun gibi gibi şeyler var. Bilginiz olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Server'ın IP'sini açıklamaya koyuyorum. Ayrıca da yorumlara sabitlemiş olurum büyük ihtimalle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Oh.